İki ama ahır olanda, iki ama ahır olanda, meclis hitamı bulanda, buyurup toya gelende, buyurup toya gelende, yüz deve kurbanım ola, yüz deve kurbanım ola. Kurbanlığa kessem onu, kurbanlığa kessem onu, eyleseydim toydu günü, eyleseydim toydu günü. Kır çuvalda kırım onu, kır çuvalda kırım onu, şeker halvana anım ola, şeker halvana anım ola.
Ebile koysun da ikisi de beraber çekin.
Nar yesin koca kendi, nar yesin koca kendi, eylerem düğünü birinci, eylerem toy birinci. Tamam 50 put birinci, tamam 50 put birinci, yağda yüz batmanım ola, yağda yüz batmanım ola.
Davran misafir olamam.
Yüz batmanım yeter toya, yüz batmanım yeter toya, aşçı kazanları koya, aşçı kazanları koya. Fakir fukara hep toya, fakir fukara hep toya, elemde bir şanım ola, elemde bir şanım ola.
Telefonum almış ne bileyim.
Şanım dağılsın eleme, şanım dağılsın eleme, katipler alsın kaleme, güvegi gelsin seleme, güvegi gelsin seleme, sağducu bir yanım ola, sağducu bir yanım ola.
Sağducu yanına geldi.
Bir yandan döner kıblaya, bir yandan döner kıblaya, çerez tökerler tablaya, çerez tökerler tablaya. Dağılsın yoksul ablaya, dağılsın yoksul ablaya, elemde mehmanım ola, elemde mehmanım ola. Mehmanhanaya varanda, mehmanhanaya varanda, oturup uyuk buranda, diz vurup namaz kılanda, der ki dünya benim ola, der ki dünya benim ola. Bu dünya benimdir ezel, bu dünya benimdir ezel, titrer tökülür de gazel. Kabağa gelen de güzel, kabağa gelen de güzel, bir kaşı kemerim ola, bir kaşı kemerim ola.
Kaş kemenin gelsin bana, kaş kemenin gelsin bana, çok hasretlik çektim sana. Gel sağla ahter cana, tebibde luqmanım ola, tebibde luqmanım ola. Luqman kapısına varak, Luqman kapısına varak, bülbül güle eyler narah, bülbül güle eyler narah. Haçan tutarlar el ele, belə əziz günümüz olan ay aman ay, ay qadan alem. Haçan tutarlar el ele, belə əziz günümüz ola.
Ay canım.
Allah Teala her vaxt belə güldürsün, iyi ola.
Amin amin.
Allah razı olsun.
Ağzın sağlığı, canan sağlığı.
Sağ ol.
Ananıza babanıza rahmet.
Selamünaleyküm. Güvenlik müdürlüğü yapıyorum.
<laughs>
Bak adam resim çekiyor bak.
Çeker çeker ya.
Nasılsın?
<laughs> Siz de çeker mi?
Selamünaleyküm.
İzin verirsen. <laughs> Çek.
Yok abi çekme.
<laughs>
Beni de Facebook'a atarsın, rahatsız ederler beni dur bak.
Öyle mi? <laughs> Hani göster abi balıkları.
Neredeler? Balıkları görset dedeye, görset hele.
Göster. Hani balık? Dedesi bunun balıkları varmış mı?
Ya.
Öyle mi?
Doğru olabilir.
Hani?
Ha bunu istersen birini o yandan koyarsın.
He orada.
Ha. Aha. Gördün mü? Bunu çek o yana.
Bu kimin balıkları?
Başka bak.
Adı nedir senin?
Çok o yanı çekme, çekme.
Ha?
Dur ben çıkayım.
Söyle adını.
Ne diyor dede, ne diyor bak. Bunda ne var?
Kimin balıkları o?
Bak hele Rasim çeynek tökmüşüm. Ay bir sen.
Gel, gel, gel.
Ben balıkları götüreceğim. Götüreyim mi? Vay, kimler geldi, kimler kimler? Kimler geldi?
Gelin buyurun, buyurun. Hani şey niye gelmedi Gülnar'a?
Günleri abamın yanında ikisi makamı.
Gelin var diye ben dedim ki Gülnar'a da gelsin diye.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selam etti günler.
Aleykümselam.
Aleykümselam yok.
Bırakamaz da gelin götüremez ki abamı.
Tamam, evet. Hadi buyurun.
Gel buyurun.
Bismillah.
Ben dedim ki götüreceksin.
İsmail
Yavaş.
Gelmedi, kusura bakma.
Geç.
Geç İsmail oraya.
Geç, geç, geç.
Sen o başta otur İsmail, geç oraya, sen oraya geç.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam.
Ha.
Hı.
Kalk misafir, sen ondan kalk.
Olsun, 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 olsun. Olsun.
Nasılsın oğlum? Hanım nerede?
Nasıl oturacak? İstersen buraya otur, istersen istikamette otur.
Kimler görüyorsun? Dede var mı onda?
Hani sen nasıl oturmuyorsa öyle otur.
Dede var mı?
Siz geçin, nasıl ki size şey
Bize fark etmez, bize de.
Gelin mi ben?
İsmail.
Yok yok.
İsmail, İsmail otur böyle.
Vay.
Ay.
Dedesi al onu ki dağıtmaya.
Valla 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 valla. Nereler çıkmış böyle?
Oo canım girdi. Dağıtmayasın dökerim ha.
Selam selam. Selam selam.
<laughs> Şey diyerek döverim ha.
Oy malades. Oy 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 oy.
Ay, ay yeme yeme sana olmaz, olmaz, olmaz. Sana olmaz
Ha.
Acı, acı, acı.
tatlı. Yok tatlı olmaz ona. Aha sana vereyim aha.
Bizim
Ha. Ha.
Ne güzel de sıcağı varmış.
Şimdi bugün çok çok sıcak oldu bugün.
İllahta bugün
Ha, bugün kızdırıyor.
Şeye gittim mi ben? Rusya'ya gittim mi? Nina'nın toyuna gittim oğlumun.
Hı.
İzlerinin kızı Nina.
Hı hı.
Oradan getirdim de aldım yani.
Stavropol.
Ha.
A bu sıcak bize teplisaların içinde oluyor.
Öyle olsa. <laughs>
Gerçekten de.
Ne ettin oğlum sen? Bizim Ahıska Türklerin Derneği. Oraya gelir misin sen de? Ne var orada dedi. Dedim orada sohbet var dedim. Dini sohbetler olacak. Ondan sonra da pilav olacak. Özbek pilavı. Aa dedi gelirim dedi. Özbek pilavını seviyor. Gelirim dedi. Beraber kalktık gittik neyse oraya oturduk. Sohbet bitti. Bu dini sohbet.
He.
Hocam dedi ki El Fatiha bitti dedi. Hocam dedim bir tane de kelime ben konuşayım dedim. Hele baksana dedim. Önümüzde de gazete duruyor. Bu Cumhuriyet Gazetesi var bizim Türkiye'nin de. Onda bizim CHP partiyanın genel başkanı Kılıçdaroğlu duruyor şeyde. O surette. Dedim hele baksanıza Kılıçdaroğlu burada ne yazmış. Onu bir size okuyayım da ondan sonra dedim tamam bitirelim dedim pilav yiyeceğim. Aldım gazeti böyle elime şimdi okuyorum böyle gazeti. Ben de öyle şeyim ki böyle seriozniyim, oraya hiç gülmek yok da herkes bana bakıyor.
Okumuyor, lafları okumuyor, kendi söylüyor.
Diyelim ki ey gönül uyan bu devlet, ey gönül uyan bu gafletten bu dem bu devrana bak. Her seher de simaya çekilen kervana bak. Gökteki kuş, yerdeki mah hep onun emrindeyken hani kalmadı bu dünyada Sultan Süleyman'a bak. İbrahim ki İsmail'i götürdü Arafat'a. Baba bağla kolum seni salmam zahmete. Hışma geldi kılınç çaldı ol Hacer-i Lesvet'e. Kim öndürdü kim gönderdi ol koçu kurbana bak. 32 farz için de okunanı bilmeli. Sevme secde edip her hikmeti bilmeli. Karani der kullarım bin yaşası akıbeti ölmeli. Bizi yoktan yazdığı fermana bak. Müzaffer abi diyor ki ya abi hele o gazete verir de geçen güne yazmış mı orada? Vallahi onun ağzından bile kelime dökülmez ya. Sen ne dedin? Dedim bak inanmasan. Vallahi sana ben dedim ya bu ne yazmış burada diye ya. Böyle bir şey olur mu diye ben. Hiç inanmam ki Kılıçdaroğlu bunu yazsın diye.
Git.
Anasını avratmış.
Git ben de telefonumu getirmiş olaydım.
Saz mı kalmış bunda?
İnternet al.
Abi alıyor sazı, oturuyor, çalıyor yani kendi başına.
Bir tane
Yahya ki ilahiler de desez olur, emi ben akası.
Ya.
Ben de çok havasım var biraz çalıp ilahi okumaya da. Çalmayı bilmiyorum Fatma dumbura çalarmış Ukrayna'da.
Nedir dayı? Dayı çalmıyor, yazıyor.
Dumbur dumbur mu diyor? Hiç niye ki?
Ben de son günlerde duydum.
Ha. Ben de son aylarda duydum.
Diyelim ele yetmiş ki bunu. Bir tane ona göre dedim ki.
Ben getirdiğini bilmem.
Ha, olsun.
Yok getirmemiş.
Biz de hadi konuşalım.
Çevirir misiniz?
Neden dur böyle?
Sen otur da bak, otur.
Dur hele.
Gel abla, otur da bak, değmeyesin gel. Abla otur da bak.
Çekiyorum sefer
Bak değil dede kızar sonra.
Ha.
Abla da otur da bak işte. Bak o dede kızar. Ya.
Dur sana oğlum, dur hele bir ha. Dur bir ben çalayım da ondan sonra.
Ya dede çal, dede çalsın sonra sen çal.
Allah. Sen dayının yanına git, dayının yanına o seni git onda çalar seni. Kaç.
Oraya canım.
Git.
Hayır.
Yok yok.
Gel. Gel ben seni yatırayım da yukarı. Bay bay gel. Dayı yazıyor onda sen olmaz. O kismeden almış şey Yamaha içine yazıyor ki akşam da köyde çalsın.
Olsaydı bastırsın.
Dayı nana
Çekiyorum.
Şey, burası Yahya'nın evi. Bu akşam Yahya'nın toyda <laughs> hizmet etmesi gerek. Dedim ki Yahya, repetisiye bunda yap da biz de çekelim.
Aşın kaynasın demliyor.
Ya ya senin elinden düşmüşem hasta. Ya senin elinden düşmüşem hasta. Halimi sormaya kız sen mi geldin? Halimi sormaya yar sen mi geldin?
Öyle koyayım onu da. Çay pişsin.
Ele gönlümün gülşeni bağı bostanı. Gönlümün gülşeni bağı bostanı. Yüreğim aynası yar sen mi geldin? Yüreğim aynası yar sen mi geldin? İki genç var imiş. Bir oğlan, bir de kız. İkisi birbirini seviyor ama kız zengin bir ailenin kızı, oğlan da bir fakir bir çocuk. Fakir ailenin bir çocuğu.
Hmm.
Kızın anne babası oğlan fakir olduğundan dolayı buna kızı vermek istemiyor. Ama kız da oğlanı çok seviyor.
Ah.
Yıllar geliyor geçiyor. Bir günü bunun düğünü oluyor, kızı tutuyor, babası başka bir zenginin oğluna veriyor.
Hı hı.
Veriyor o ki bunlar evleniyor, hayattır geçiyor. Bu çocuk düşüne düşüne hastalanıyor, döşege düşüyor. Ölmek üzere sayılı günleri kalmış. Adam bir komşusuna diyor ki gidin diyor Allah rızası için o kızı çağırın.
Hı hı.
Gelsin de son bir kere göreyim zaten gidiyorum bu dünyadan.
Allah şifa versin.
He, o da kaynatası da kızın şimdi hangisine ki verdi ya zengin adama. O da çok akıllı bir adammış. O ki geliyor çağırıyor bu kızı böyle böyle seni çağırıyor diyor. Kızım diyor git kalk. İzin veriyor kaynatası.
Ha.
Bu geliyor kapıyı vuruyor içeri giriyor döşekte yatıyor oğlan. Gel diyor içeri giriyor o ki diyor ki sazı öndür elime ver de gele bile yanıma otur diyor. Sazı alıyor duvardan öndürüyor veriyor yanına oturuyor. Onda işte dedi işte diyor. Diyor ki yar elinden düşmüşem hasta halimi sormaya kız sen mi geldin? Gönlümün gülşeni bağı bostanı yüreğim aynası yar sen mi geldin?
Hı hı.
Götürdü bakak ikinci bendini neter okuyacak bunda. Yele karadur kaşların hindidir hindi. Karadur kaşların hindidir hindi. Melektir soy güzeldir kendi balam. Melektir soyu güzeldir kendi. Hele bir su Sevdiğim yüreğim yandı. Bir su ver sevdiğim yüreğim yandı. Yedi dağ ardından kar sen mi geldin? Yedi dağ ardından kar sen mi geldin? Karadır kaşları hindidir hindi, melektir soyu güzeldir kendi. Bir su ver sevdiğim yüreğim yandı, yedi dağ ardından kar sen mi geldin dedi. Götürdü öbür bendini. Ele yaram ele gel ben yanımda oturan yarım. Gel ben yanımda oturan yarım. Elini koynuma götüren yarım. Elini koynuma götüren yarım. Ele ağır cenazemi kaldıran yarım. Ağır cenazemi kaldıran yarım. Cenazem altına kız sen mi geldin? Cenazem altına yar sen mi geldin? Gel ben yanımda oturan yarım. Ağ elin koynuma götüren yarım. Ağır cenazemi kaldıran yarım. Cenazem altına kız sen mi geldin dedi. Da şimdi tamam gün sayılı günleri de bitiyor bunun. Dedi ki dinle dedi. Götürdü bunda bakak ki en son bendini nasıl diliyle hanımına söyleyecek. Yani sevgilisine, ileri sevgilisiydi ya ahırı.
Ha ya.
Burasını da bizim aşıkta, bizim Ahıska havasında götüreceğim. Burasını da bizim Ahıska dilinde bozuğu diyorlar. O havada.
Hmm.
Ele devrişi de ey kardeş köçüm köç oldu. Ele devrişi de ey kardeş köçüm köç oldu. Abu zemzem suyu bugün içildi.
Ele yakasız kömlek ey boynuma geçildi. Kefenim biçmeye kız sen mi geldin, yar sen mi geldin ey? Ele yakasız kömlek ey boynuma geçildi. Kefenim biçmeye yar sen mi geldin, kız sen mi geldin ey? Ele aşık değil yanacak, ya odundur yanacak. Yana yana kül oldum, neyim kaldı yanacak, gene yanacak. Aşık der geçti benden, Atakuney geçti benden. Ben merde köprü oldum, ne mert de geçti benden, kardeş geçti benden. Dedi devrişi dedir, köçüm köç oldu. Abu zemzem suyu bugün içildi. Yakasız kömlek boynuma geçildi. Kefenim biçmeye kız sen mi geldin? Dedi de kızın elinde teslim oldu, öldü.
Allah rahmet etsin.
Sizlere de sağlık, selamet.
Ağzınıza sağlık bey.
Ayağınıza sağlık, canınıza sağlık.
Geçmişler sağ olsun.
Biraz şey sazı çalmıyor ama ne edeyim ya.
Sağ olun.
Limon. Limon, limon. Reyhan.
Çok güzel. Alo.
Alo.
Alo. Evet.
Bir nasıl öpmüşüm, bir tarafı
Balkondan
Evet, doğru.
odaya girdik. Bunda da güller varmış.
Təzə nə oldu?
Vay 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 vay.
Bizə bir şey almıyoruz bak ha.
Misafirler de gelmişler. <laughs>
Gerekli olsun da.
Biraz kalkan, önce burada oynayalım.
Ha ya oynayacaksın da.
Eki ama ahır olanda, eki ama ahır olanda, meclis hitami bulanda, buyurup toya gelende, buyurup toya gelende, yüz deve kurbanım ola, yüz deve kurbanım ola.
Kurbanlığa kessem onu, kurbanlığa kessem onu, eyleseydim toydu günü, eyleseydim toydu günü. Kır çuvalda kırım onu, kır çuvalda kırım onu, şeker halvana anım ola, şeker halvana anım ola.
Böyle koysun da ikisi de beraber çeksin.
Nar yesin koca kendi, nar yesin koca kendi, eylerem düğünü birinci, eylerem toy birinci. Tamam 50 put pirinci, tamam 50 put pirinci, yağda 100 batmanım ola, yağda 100 batmanım ola.
Davul
100 batmanım yeter toya, 100 batmanım yeter toya, aşçı kazanları koya, aşçı kazanları koya. Fakir fukara hep toya, fakir fukara hep toya, elemde bir şanım ola, elemde bir şanım ola.
Telefonum almış ne?
Şanım dağılsın eleme, şanım dağılsın eleme, katipler alsın kaleme, güvegi gelsin seleme, güvegi gelsin seleme, sağducu bir yanım ola, sağducu bir yanım ola.
Sağducu yanına geldi.
Bir yandan döner kıblaya, bir yandan döner kıblaya, çerez tökerler tablaya, çerez tökerler tablaya. Dağılsın yoksul ablaya, dağılsın yoksul ablaya, elemde mehmanım ola, elemde mehmanım ola. Mehmanhanaya varanda, mehmanhanaya varanda, oturup uyuk buranda, diz vurup namaz kılanda, der ki dünya benim ola, der ki dünya benim ola. Bu dünya benimdir ezel, bu dünya benimdir ezel, titrer tökülür de gazel. Kabağa gelen de güzel, kabağa gelen de güzel, bir kaşı kemerim ola, bir kaşı kemerim ola. Kaş kemenin gelsin bana, kaş kemenin gelsin bana, çok hasretlik çektim sana. Gel sana ahter cana, tebibde lukmanım ola, tebibde lukmanım ola.
Luqman kapısına varak, Luqman kapısına varak, bülbül güle eyler narah, bülbül güle eyler narah. Haçan tutarlar el ele, belə əziz günümüz olan ay aman ay, ay qadan alayım ay.
Ay canım.
Haçan tutarlar el ele, belə əziz günümüz olar. Allah Teala her vaxt belə güldürsün, eyvallah.
Amin amin.
Amin. Allah razı olsun.
Ağzın sağlığı, canan sağlığı.
Sağ ol.
Anamıza babaza rahmet.
Sağ ol, eyvallah.
Karsak çalmaz. Şimdi İslam'da karsak çalmak yasak da.
Yasak.
Ona sebep.
Şimdi şey olaydı, şey olaydı.
<laughs> Çalıyorlar. Bizleri Müslüman yaradan Rabbime şükürler olsun.
Amin.
Allah'ım Müslüman yarattın, Müslüman öldür Allah'ım. Ya Rabbim bu hanadanın geçmişlerine rahmet, sağlarına selametlik, hastaları var ise hastalarına şifalar, dertlilerine dermenler.
Amin. Amin. Amin.
İlahi ya Rabbim her ne niyetleri varsa niyetlerini yerine getir, muratlarını hasıl eyle, evlatlarına hayırlı ömür gün ver, paralarına bereket, suflarına efiyat ver ya Rabbim.
Amin. Amin. Amin.
Gene cümle ehl İslam'ı içinde de bizleri akrabelerle böyle sağlık selametliğine kavuştur ya Rabbim. Amin.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emme yasifine ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemine. İki cihan selveri Muhammed Mustafa'nın ruhu şerifine selavet. Ailenize çok sağ olun.
Amin. Amin.
Sağ olun, var olun. Allah Allah razı olsun.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Ne sıkıntısı varsa Allah.